Merhabalar arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerle hesaplamalarla ilgili çok güzel TYT'lik bir soruyla karşınızdayım. Sorumuza baktığımızda tepkimesinin başlangıcında X, Y ve XY3 gazlarından toplam 8 mol vardır diyor. X ve Y gazının artansız tepkimesi sonucu aynı koşullarda kapta 5 mol gaz olduğuna göre başlangıçta X gazının mol sayısının XY3 gazının mol sayısına oranı nedir diyor. Öncelikle bu tip sorularda tepkimeyi yazarak işleme başlayabilirsiniz arkadaşlar. Tepkimemizi bir kez daha yazıyorum. Baktığımızda tepkimenin denk bir tepkime olduğunu görebiliyoruz. Şimdi başlangıçta X, Y ve XY3 gazlarından belli bir miktarda var. Örneğin X gazından A mol olsun, Y gazından B mol olsun ve XY3 gazından da C mol olsun. Bu gazların toplam mol sayısının 8 mol olduğunu biliyorum. Yani A artı B artı C eşittir 8 diyorum. Şimdi sorunun aslında kritik noktası şurası arkadaşlar. X ve Y gazlarının artansız tepkimesi sonucu diyor. Demek ki bu X ve Y gazları tepkimeye girdiğinde X, Y gazlarının tamamı bitecek ve bu gazlar XY3 gazına dönüşmüş olacak. Hemen burada başlangıç harcanan sonuç dediğimde başlangıçta A mol X gazı, B mol Y gazı var ve başlangıçta da C mol XY3 gazı var. Şimdi kimyasal tepkimelerde hesaplamalarda tepkimenin başındaki katsayılarla oluşan ve harcanan maddelerin mol sayıları arasında ilişki kurabiliyorduk. X gazının katsayısı 1 olduğuna göre X gazının tamamı harcanması gerekiyor ve A mol harcanıyor diyorum. Şimdi X gazı katsayısı 1 iken A mol harcanırsa Y'nin katsayısı 3 iken 3A mol harcanması gerekir arkadaşlar ki madde kalmasın ortamda. Şimdi bakıyorum başlangıçta B mol var demiştik ve tepkime sonunda hiç madde kalmaması gerekiyor. Demek ki aslında bu B mol dediğimiz 3A mole eşit olacaktır. A mole eşit olacaktır. Demek ki arkadaşlar burada B 3A'ya eşittir. O zaman bu denklemi yeniden düzenleyecek olursam A artı 3A artı C eşittir 8'den 4A artı C eşittir 8 mol diyorum. Şimdi sonuç olarak A mol X gazı vardı, tamamı bitti. 3A mol Y gazı vardı, onun da tamamı bitti. İkisinden de kalmadı. Katsayısı 1 iken X'ten A mol harcanırsa katsayısı 2 olan XY3'ten de arkadaşlar 2A mol ne yapacaktır? Oluşacaktır diyorum. Başlangıçta C mol vardı. Son durumda C artı 2A mol XY3 gazının olması gerekir. Peki son durumda kaptaki gazın mol sayısı ne kadardı diye baktığımda 5 mol olduğunu görüyorum. Demek ki 2A artı C'nin de 5 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman burada taraf tarafa çıkarma işlemi yaptığımızda bakın C'ler birbirini götürdü. 4A'dan 2A'yı çıkarttım. 2A eşittir diyorum. 8'den 5'i çıkarttım 3. Buradan A'yı 3 bölü 2 mol olarak bulabilirim. Şimdi A'yı bulduğuma göre ben burada arkadaşlar C'yi de bulabilirim. Bakın 4A artı C 8'e eşitti. O zaman burayı 4 ile çarpıyorum. 4 çarpı 3 bölü 2 artı C eşittir 8 diyorum. 4 kere 3 12. 12'yi 2'ye böldüm 6. 6'yı diğer tarafa attığımda C'nin de 2 mol olduğunu görebiliyorum. Bizden X gazının mol sayısının burası XY3 olacak arkadaşlar. XY3 gazının mol sayısına oranını sormuştu. Hemen yapalım. X gazının mol sayısı bölü XY3 gazının mol sayısı eşittir diyorum arkadaşlar. Burada X gazının mol sayısına 3 bölü 2 demiştim. XY3 gazınınkine 2 mol bulduk. Buradan oranladığımızda bakın burada görünmeyen 1 var. Ters çevirip çarptığımızda 3 bölü 4 sonucunu bulmuş oluruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.